Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kırım Derneği'nin düzenlediği, Kırım, İşgalde dokuz Yıl adlı konferansa katılan Ukrayna Büyükelçisi Vasily Bodnar, Defense Türk'ün sorularını yanıtladı. Vasily Bodnar, T B ikilerin aktif olarak sahada kullanıldığını ve Türkiye'nin Leopard konsorsiyumundaki rolünü anlattı. T B ikilerin uçmadığı iddiası üzerine sorduğumuz soruda Vasily Bodnar, T B ikilerin savaşta aktif olarak kullanıldığını söyledi. Ukrayna'nın Türkiye'den tedarik etmek istediği sistemler ile ilgili sorun yaşayıp yaşamadığı sorusuna ise Büyükelçi Bodnar, Türk yetkililer ile yakın ilişkiler sürdürüyoruz. Sorunları çok çabuk şekilde çözüyoruz, ifadesini kullandı. Ukrayna'ya verilecek Leopard tankları için oluşturulan konsorsiyumda Türkiye'nin bayrağı yer almıştı. Bu konuda sorumuzu yanıtlayan Büyükelçi şunları söyledi, geçtiğimiz gün Cumhurbaşkanları düzeyinde görüşmeler gerçekleşti. Biz Türkiye'nin de bu konsorsiyumda olmasını istiyoruz, dedi. Türkiye'nin bu konsorsiyuma nasıl katılım sağlayacağı hakkında bir açıklama yapmadı. Polonya Savunma Bakanı Mariusz Błaszczak, Ukrayna'ya göndermek üzere envanterinde Leopard iki A dört ana muharebe tankının bulunduran ülkelerle çevrimiçi görüşme gerçekleştirdi. Mariusz Błaszczak'ın görüşme gerçekleştirdikten sonra Twitter hesabından yaptığı paylaşımda İspanya, Norveç, İsveç, Finlandiya, Polonya, Kanada, Türkiye bayrakları göze çarpıyor. Polonya Savunma Bakanı Mariusz Błaszczak, çevrimiçi toplantıdan sonra şu açıklamalarda bulundu, benim inisiyatifimle, Ukrayna için modern zırhlı silah bağışçılarından oluşan bir koalisyon oluşturmak için Leopard iki A dört tanklarına sahip ülkeler arasında görüştük. Almanya, Leopard iki A dört tankının bulunduğu ülkelere Ukrayna'ya gönderebileceklerine dair açıklamasından sonra bazı Avrupa ülkeleri Ukrayna'ya Leopard iki A dört tankı göndermeye karar verdiklerini belirtmişti. Bu kapsamda Almanya on dört adet Leopard iki A altı, Norveç otuz altı adet Leopard iki A dört, Polonya on dört adet Leopard iki A dört, Portekiz dört adet Leopard iki A altı, Kanada dört adet Leopard iki A dört ve İspanya'da dört adet Leopard iki A dört tankını Ukrayna'ya göndereceklerini belirtmişti.